Bizim Mortis bize bilerek kaybettirmiyor yoksa ben bilerek mi bilmiyorum.
Arkadaş elli tane kayda açtım.
Bizim Mortis'in hareketlere bakın abi.
Hiçbiri olmadı. Gitti tek diye.
Vallahi sanki böyle karşı takımla anlaşmalı bir şekilde oynuyor gibi duruyor.
Mod seçecektim.
Hani ben bu karakter olsam ne yapsam istediğim gibi arkadaşlar.
P U B G'de. P U B G videosu çekecektim.
Arkadaşlar bizi buradan kaybettirecek
Pat diye kayıt kapandı.
Sonrasında bilerek kaybettirdi.
Oyun modu seçerken.
Her şeyi anlarsınız. Adam bilerek bizi kaybettirdi abi. Zaten bire dört vermiş, on bin vurmuş.
Arkadaşlar yarım saat sonra görüşürüz. <laughs>
Yani yanlışlıkla birkaç tane mermi tutturdu zaten on bin.
He. İşte çok dikkatli olman gerek. Bazen kayıttan çıkabiliyoruz. Oyun, oyun, oyun dondu kayda, kayda başlayınca oyun dondu, gördünüz mü? Silah oyunu oynuyorum ben bazen.
Kaçıyorum arkadaşlar.
O telefona bakalım bir. Alev atıyor mudur?
Nereye bastınız arkadaşlar işte ya?
Bakayım. Oğlum çıksana bir birader. Oo, alev atıyor telefon. Sonra ne yapabiliriz ki?
Benim size arkadaşlar.
Bir tane daha yaparım olmazsa.
Arkadaşlar ben tekrar
Oha, kırk bir level adam.
Frank'i bir görelim. Aksiyonu basacağım direkt.
Bizimki de elli beş lan.
Direkt Frank'i saplıyoruz, vuruyoruz mermilerimizi. Oy bak nasıl öldürdük adamı gördünüz mü? Karakter altın oldu, artık güçlenmeye başladı. Bekleyin oğlum, doğunca ben size ne yapacağım? Bekleyin bekleyin.
Oyun açılmıyor birader.
Yapacağım.
He, açılsana birader. Oyun donuyor ya. Oynayabilir. Oynayamam yani.
Ultiyi yapıştırdık arkadaşlar Frank'e.
Oyun aşırı donuyor.
Yani yeni karakterler falan çok güçlü bence. Hadi oğlum Mortis.
Allah ben hayvan gibi niye öyle gidiyorum lan? Çekilsene bizim adam.
Başladık zaten.
Bizim adam tam bir manyak. Oğlum ben niye sakışırım?
Vallahi böyle bir şey yok abi. Evet. Ultimi yemedim.
Oha.
Bir şey yok. Bu maç
Oha. Hadi uçan kuşa öldük. Abicim bak sinirlendirmeyeceksiniz. Oyun, oyun donuyor, oynayamıyorum. Aga. Siz de görüyorsunuz oyun dondu. Oğlum öteki silahlara bile geçemedim lan.
yapacağım ben. Vallahi gidiyorum Arkadaşlar yapacağımı yaptım.
Adam nerede?
Hemen şu kaçalım.
Oha adam tam bir oyun donuyor, oynayamıyorum.
Vallahi yeni karakterler
Oha. Normalde bir tane yapacaktım ama kaydı başlatmayı unutmuştum.
karakterleri seviyorsunuz. Bunu yorumlara yazın.
elli kişi öldürmüştüm. Oğlum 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 oyun dondu, gördünüz mü? Oyun aşırı dondu.
Süper videolar.
Adamlar iki tık arkamızda. Oğlum adamlar nerede sıkıyor? Oha oradan beni gör, görmüyordur artık. Ben oradan göremiyorum maçlardayken. Oy sıkacaktım lan. Allah elimi, elimin ayarına mermi doldu. Oğlum oraya hiç kimse gelmiyor artık ya.
Ve bir kere
Oğlum.
Hayır hayır hayır, mermi mermi mermi. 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 Oha ama.
Açıldı, bu efsane bir kostüm abi.
He. Ben gizli yerime gideyim bak ya.
Böyle maksimum bunu yapmaya çalışıyorum. Sesim bence şu an anlaşılıyor.
Abicim. Abicim bu kadar oynanmaz ama. Adamlar çok rahat duruyor.
Arkadaşlar harcama şekilde şuradan kostüm etkiye çevirdim.
Onlar oraya geçsin, biz göremiyoruz.
Şöyle fark atladım. Ortaya basalım.
Oğlum. Adamlar hep burada savaşıyor, o yüzden ben de böyle geldim. Adam buraya sıkacağı için şuraya, şurada saklanalım bazen. Burada sesim geliyor mu?
Surge kostümü diyebiliriz ama birazcık buzdolabına da benziyor karakter.
Zaten böyle bir karakter. <laughs>
İlk başta karşı botlar için botlar arkadaşlar hızlı bir şekilde geçeceğiz.
Tamam, oradakiler halletmişler. Vallahi bir kişi öldürmüşüm. Yumrukla dört kişi.
Bakalım aşamaya falan
Maçta var mı bilmiyorum.
şöyle zıplayalım bakalım.
Oha.
Ben atlayamadım.
Oha. O mu vurdu? Ölen kişi ölürken beni vurdu zannettim ben de.
Yuva Allah adam beş yapmış abi.
Of. Aga. Aga. Ablam bir kaydı açınca hiç kimseyi öldüremiyorum valla. Oğlum, oğlum üste bak üste. Üste bak arkadaş. Arkadaş üste bakar mısın arkadaş?
Arkadaşlar bakalım bu
Arkadaşım üste bak. Üste bak arkadaşım, öleceksin öleceksin. Manyağa bak lan.
kardeşim görmedi.
<laughs>
Adam bir canı.
Manyağa bak aga. Onlar da yerini kapatmış.
Gördüğünüz arkadaşlar şu bot
Bizim takım on yedi yapsın, elde tava var.
ondan sonra farklı
Ama on yedinciyi de ben öldüreyim ki. Elde tava bende olsun. Elde tava bir tek tavayla savaşıyor.
şu an çok kazanmış oluyoruz ama
İşler çok yani. Evet. Elde tava geldi bizim takım arkadaşımıza.
evet, karşımıza gördüğünüz gibi
Bak şimdi. Oha.
duruyor.
Har lan. Elinde tava olan kişi öldürsün de şunları artık. Oğlum oğlum. Oğlum, oyun kastı, oyun kastı, görüyor musunuz mu? Yes, son darbeyi vurdu.
Vallahi beni ne uğraştırdı çıkalım.
Huh.
Neyse neyse arkadaşlar kutuyu alalım.
Bu da bir oha.
Oy, biri bayağı iyi güzel. Botları geçtim, adamlar da bir anda çok oynamaya başladı. Eskiden böyle böyle oynanmıyordu sanki, neyse. Adamları şimdi çıldırtacağım ben arkadaşlar. Hazır olun.
Arkadaşlar bu videomuz beş dakikalıktı maalesef.
Abi Draco'yu öldürdük. Aşamayı bayağı atladık.
Hatta altı dakikada oluyor neredeyse.
Başından beri bizden kaçıyor. Peşinden yapıyor. Bir yakalasam şunu olayı.
Yoksa biraz daha çekersem telefon yüzüme patlayacak.
Abi kaçma benden, gel savaş. Arkadaşlar.
Görüşürüz. Kapan.